Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde minibüs ile otomobilin kavşakta çarpıştığı kazada on altı kişi yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Eyyübiye ilçesine bağlı Cezaevi kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ali Esmer idaresindeki otuz üç E altı bin dokuz yüz yirmi plakalı minibüs seyir halindeki yabancı uyruklu Zübeyir El İsa idaresindeki K N S Y yüz on beş Alman plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan minibüs refüje çarparak durabildi. Kazada iki araçtaki Ali E, Zeynep E, Ali E, Mahmut E, Nisa E, Zeynep E, Nasre E, Pervin E, Mustafa E, Zeliha K, Zübeyir El İsa İmen, Mesur Ele, Vefa El Masur yaralandı. Diğer sürücülerin ihbarıyla olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yolcu konumundaki yaralıları kurtarmak için çalışma başlattı. İtfaiye ekipleri yoğun mücadelenin ardından yaralıları sıkıştığı yerden çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. Sağlık ekipleri ise yaralılara yapılan ilk müdahalenin ardından kentteki çeşitli hastanelere kaldırdı. Kazaya karışarak maddi hasarın oluştuğu otomobil ve minibüs çekici vasıtasıyla yol kenarından kaldırıldı. Olayla ilişkili soruşturma başlatıldı.
Baba söyle. Ben mamenin kaynıyor abi. Sen. Abi mame gel kaza. Ben hastahaneye kaldırdık.